İki cümle söylesin, biz de alacağız.
Sizin söylediklerinizi başkan söylesin.
Evet.
Artı sıkıntıyı yaratan da biz değiliz.
Bugün genel başkanımız bu ülkede hak, hukuk, adalet için yola çıkmıştı bir yıl önce. Biz hak, hukuk, adalet için bedenimizi toprağa yatıran bir anlayıştanız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Her şey, herkese rağmen her şey çok güzel olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. İyi ki sizin evladınız, sizin kardeşiniz, sizin omuzdaşınızım. Bu benim için büyük bir onur.
Fındıklı bugün Türkiye'de bir rol model olarak bulunmaktadır. Yapmış olduğu çalışmaların hepsi Türkiye'nin kamuoyunda ciddi bir şekilde yansıma bulmaktadır. Bunu istemeyenler, bunu kötülemek isteyenler, bunu engellemek isteyen yapılar önceden de vardı, bundan sonra da var olacak. Ama bunlara karşı şimdiden biz belediye başkanımızın yanında olduğu mesajını vermek, bundan sonra da yanında olacağımız mesajını vermek için bugün buradayız.
Tüm Fındıklı halkına sesleniyoruz. Farkındayız ve izliyoruz. Hiç kimse Fındıklı Belediyesi'nin Fındıklı halkına hizmet etmesinin önüne geçemeyecektir. Buna asla izin vermeyeceğiz. Değerli Fındıklı halkı, bir yıllık süreçte bizler çok ders aldık. Bizler de eksiklerimizi gördük. Aldığımız derslerle eksiklerimizi en kısa zamanda gidereceğiz. Çünkü kibrin egemen olmadığı, yanlışlardan ders çıkaran, gelişmeye açık, halkın yanında olan, adı da soyadı da Fındıklı olan belediye başkanımız var.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. İyi ki sizin evladınız, sizin kardeşiniz, sizin omuzdaşınızım. Bu benim için büyük bir onur.
Başkanım, başkanım.
Şimdi arkadaşlar, şimdi hiçbir şey. Emniyet görevlileri lütfen müdahale etmeyin, ben şey yapacağım. Lütfen. Biz cenazemizi de kaldırmasını pandemi koşullarında bileniz. Fındıklı'da pandemi koşullarında en iyi çalışmayı yapan ilçeyiz. Bu konuda kaymakamımız ve vali tarafından teşekkür almış bir ilçeyiz. Lütfen.
Arkadaşlar, bu destek bütün Türkiye gördü. Bu kadar korku ve kaygıya da gerek yok sevgili emniyet mensupları. Siz bizsiniz. Biz siziz. Dolayısıyla sevgili dostlarım, şimdi uygun bir şekilde ayrılalım. Basın açıklamasını yaptık. Çok çok teşekkür ediyorum.